Peki olaylı bir şekilde boşanan Berdan Mardini bu sosyal medyada eş sevgili bulma konuları açıldığında demiş ki benimle evlenilir mi ya demiş. Bir itirafta bulunmuş, izleyelim.
Sen zaten Instagram kullanmıyorsun yani.
Kullanıyor ama çok aktif değil.
Ben sazan dedi o yüzden.
Evlenilebilir.
Bizimkileri şeyler kullanıyor. Bizim sosyal medyacılar kullanıyor. Biz kullanmadığımız için bizimle evlenilebilir yani. Sıkıntı yok. Ya benimle evlenilebilir yani.
O görüşe katılıyor musun abi peki?
Ama Şafak Bey için zaten öyle bir şey söyleyemeyiz.
Ben çok aktif, faal biri değilim yani açıkçası ama.
O görüşe katılıyor muyuz? Yok, katılmıyoruz tabii ki. İnsanın her şeyi kendi kalbinde, ruhundadır. Birisi senden vazgeçecekse, gidecekse Instagram'a mı bağlayacağım bunu yani? Facebook'a mı bağlayacaksın? Vazgeçecekse, gidecekse zaten gitsin. Instagram'a girsin, Facebook'a girsin, nereye gidiyorsa gitsin. Kovalamayacaksın.
Instagram'dan bulur diye ben.
Geliyorsun. Ya bulmak isteyen her yerde bulur. Komşusunu da bulur. <laughs> Hepsini bulur yani. Bulmak istediğin Instagram'a gerek yok ki.
Komşu derken imalı imalı baktın abi.
Bir konuşalım.
Hayır şimdi var ya bir eski şarkı, komşu kızı gönlüm var mı bana <laughs> var mı diye. Ama Instagram'la bunun hiçbir alakası yok. Sosyal medyayla da alakası yok. Birisi seni seviyorsa, bir ilişkin varsa onu zorla elinde tutacaksın diye bir durum olmuyor arkadaşlar. Buraya gittin mi? Burada mısın? Onu arayayım mı? Şöyle mi? Neden buradasın? Bu olmuyor yani, böyle yok. Yok. Seviyorsa, aşıksa
Uzatma, uzatma. Şimdi gece 3'te arayıp da bu bana nasıl böyle bir şey der deme yani finalde bak. <laughs> Bence burayı hemen geç.
nasıl ne?
<laughs> Bence burayı geç. Ne demiş Hülya Avşar, tam şey yapamam.
<laughs>
Deyip çıkayım işin içinde ben.
Deyip çıktık.
Ablam benim, ben severim kendisi, çok severim.
Ya abi bak bırakalım bu işleri ya.
Kırmam yani.
Vallahi yani o tabii ki Hülya Hanım'ın kendi görüşü ama yok kıyafetler, yok Instagram'lar, şunlar bunlar. İnsanın kalbi, ruhu güzel olsun. Zaten senden vazgeçmeyecek, sıkıntı yok. Bulacağız. Yeni platformlarda var.
Vazgeç gönlüm.
Vazgeç gönlüm.
Şimdi evet
Berdan biraz doğru söylüyor. İnsanın içinde varsa Arda, katılıyor musun sen de? Her şekilde yapar. Havada karada her yerde yapar yani.
Yapamaz ya.
Ha?
Yapamaz. Ya daha
Aldatmak varsa içinde.
içinde aldatmak varsa ha. Ya o kadar kolay yapılıyor mu ya bilmiyorum. <laughs> Yapılır.
Oo,
yapılıyor.
Çıkar ortaya mutlaka çıkar ya yakalanır.
yapanlar var.
Aa, çıkıyor tabii ki.
Çıkar her halükarda çıkar yani. Ben o yüzden çıkacağını bildiğim için asla yapamam derim yani mesela kendi adıma.
Ama çıkacağını bildiği halde aman boş ver diyecek yüzsüzler de olduğu için bu <laughs> dünyada onlar sorun etmiyorlar yani.
Ha, işte o. <laughs> Evet.
Çıka çıka yürüyorlar. <laughs> Ne olacak?
Aynen.
Berdan Mardini bir de şöyle söylüyor. İnsanın aklında gönlünde varsa sevgiliyi her yerden bulur. Facebook'tan da DM'den, komşudan da bulur diyor.
Komşudan buldum ben diyor.
Zaten komşusuyla aşk yaşamaya başladı. Sırp şarkıcı sevgilisi Morena komşusu.
Evet.
Ha.
Doğru.
Gülerek söylüyor zaten, <laughs> olayı çözmüş.
Evet, diğer haberle devam edelim. Serdar Ortaç'ın efendim eski sevgilisi Seçil Gür Haberler.com'dan Gökay Kalaycıoğlu'nun programına konuk oldu. Serdar Ortaç'la ilgili bir itirafta bulundu. Diyor ki Serdar ne beni sevdi ne eski eşini, o kendini bile sevmiyor. İzleyelim.
Seçil Gür sonunda patladı.
Yani şahsım adına onur kırıcı bir şey.
Eski sevgilisi Serdar Ortaç'la ilgili nasıl zehir zemberek açıklamalar yaptı?
Kendini de sevmiyor.
Serdar Ortaç'ın kürtaj açıklaması Seçil Gür için miydi?
Çok üzüldüm. Yine talihsiz bir açıklama.
Seçil Gür, Serdar Ortaç'la olan 1,5 yıllık birlikteliğinin ardından eski sevgilisi hakkında tek bir kötü söz bile etmemişti. Ancak Serdar Ortaç'ın tepki çeken kürtaj açıklaması bardağı taşıran son damla oldu. Bu sözler açtırdı kutuyu, söyletti kötüyü.
Bu sorunun muhatabı ben değilim. Ama muhatabı kimlerse çok üzücü onlar adına.
Ünlü biriyle olmanın bedelini ödedim.
İlk defa bir ünlüyle birlikte oldum. Çok zormuş.
Büyük darbeyi ise sona saklamıştı Seçil Gür. Serdar Ortaç kimseyi sevemez dedi ve konuyu kapattı.
Ben Serdar'ın zaten kimseyi sevdiğini düşünmüyorum. Yani Chloe'yi de beni de veya bir başkasını da. Kendini de sevmiyor. Yani o benim için çok üzücüydü. Yani.
Magazin dünyasından özel haberler, sıcak görüntüler ve tüm gelişmeler her sabah 2. sayfada. Bu söz kavga çıkarır. Berkay Ateş, sevgilisi Simge Aköz'ün yanında evlilik sorusuna neden böyle cevap verdi?
Size de.
Yok ya.